Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlere çorap tarifi vereceğim. Patik nasıl olur, nasıl örülür? Şöyle 5 tane şişiniz varsa veya tığla da olur. Uzun iki şeyle de olur. Ben bir tane ördüm, bitirdim ve size nasıl başlanıyor tarifini vereceğim. Tam bacak bileğinde bitiyor patik şeklinde. İpiniz varsa güzel başlayabiliriz şimdi. Şöyle alıyorum ipimi. Evet. Böyle başlıyoruz. 4 tanesini de başlayacağız böyle. Görmüş olduğunuz gibi ne kadarsa ayağın boyutuna bağlı. Büyükse büyük, küçükse küçük, böyle bütün şişlerimizi böyle başlayacağız. 4 şişimizin 4'ü de böyle olacak. Olduktan sonra 5. şişle örmeye başlayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Çok pratik. 2 tanesini yaptım. 4 tanesini böyle hepsini ilmeğini yapıyorum ve örmeye başlayacağım. Gerçekten çok pratik, çok güzel oluyor. Ben bir tanesini bitirdim. Yalnız bu boğazını tek ilmekle de, yani lastikle de yapabilirsiniz. Ben çift lastik koydum. 2 düz, 2 ters. Sonra 2 defa böyle dolandım. Tekrar 2 defa böyle düz yaptıktan sonra ve görmüş olduğunuz şu 2 tane şişimi ne yaptım? Bu boğazı bittikten sonra iğneye taktım. Taktıktan sonra ister ön tarafı örün, ökçesini ipi çektikten sonra tekrar ora açılıyor ve ilmekleri takıyoruz. İlmekler taktıktan sonra hiçbir şey belli olmuyor. Devam ediyoruz. Önce ökçesi örülüyor. Sonra ayak ucu örülüyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Yapın, giyinin, harikulade oluyor arkadaşlar. Bitişini de göstereyim ikisini. Yani bir tane ördüm. Böyle renkli de örüyorum. Ama çok pratik yani. Çok zaman almıyor. İşi olmayana aralarda örüp yani yarım saat bile sürmüyor. Tabii işiniz olmadığı sürece. Oldu mu biraz zor tabii ki. Yeni bitirdiğim için iplikleri ucunda iğne ile bekiştireceğim. Çok sık oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle tutayım. O kadar hoş oldu ki anlatamam.
Size de bilgisini vermek istedim. Beyazdan da başlayacağım, kremden. Dediğim gibi boğaz ördükten sonra, şu boğazı ördükten sonra nakışlı da yapacağım. Şu 4 tanesinde de aynı başlayacağım ve böyle başladıktan sonra bu boğaz bittikten sonra bunların hepsine ip geçiriyorum iğneyle. Tekrar geçirdiğim ipin arasından devam ediyorum. Ökçeyi ayırmış oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda 4 tane şişimi güzel başladım ve 5. ile örmeye başladım. Şöyle ipimi göstereyim. Tam yani bu bebek patiği de olabilir. Büyük insan içinde ne kadar şu gördüğümüz ilmekleri tek tek saymayacağız. Çift çift sayacağız. 1, 2, 3, 4. Mesela ben bunların boğaz tarafını 7 ilmekle başladım. Yani 7 çiftle. Her şişimde 7 çift vardı. O yüzden siz de öyle başlayacaksınız. Evet arkadaşlar, şu anda örüyorum. Gördüğünüz gibi hızlı yapmıyorum ki iyi anlaşılsın diye. Bir tane tığ şişimi bitirdim. Şimdi ikinciye başlıyorum. Yani boşaltıyorum tekrar. Böyle öreceksiniz. Boğaz bittikten sonra şu görmüş olduğunuz göstereceğim. Görmüş olduğunuz şu iki tane şişimin şeyini, ipini böyle iğne ile iple geçireceğiz. Geçirdiğimiz ipin içinden öreceğiz. Ökçesi ayrılmış oluyor. Bu bebek şeyi için olabilir. Büyükler için de büyük başlayacaksınız. Evet arkadaşlar, şu anda örmeye <clears throat> devam ediyorum. Pardon. Böyle ilmekleri tek tek almam lazım ki size göstermem lazım, anlayabilirsiniz diye böyle. Yeni öğrenenler için söylüyorum. Evet, böyle bu da bitti. Bu ilme şeyi tekrar alıyorum elime. Şöyle tutayım. Burayı da öreceğim. İnşallah faydalı bir şey olur. Yapmak isteyenler, örmek isteyen, yani sıcacık yine böyle göstereyim arkadaşlar.
Böyle tamamen şu anda gösterme amaçlı lastikte ettiğiniz zaman ne yapıyoruz? Böyle bir tane iplik iğne alıyoruz elimize, büyük iğne ve içerisine ökçesini ayıracağız. Onu göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle ilmeğe tek tek böyle çıkarıyoruz arkadaşlar. İki tane şişimiz çıkması lazım. Evet. Şöyle bir tanesini çıkardım görmüş olduğunuz gibi. Elimdeki tanesi. Bunu da çıkarıyoruz öyle. Gördüğünüz gibi göstereyim. Tabi iplik var içerisinde. Bunu da çıkardım. Ve şu anda ilmeklerim çıkmış vaziyette. Ne yapıyoruz tekrar? Bu ipin üzerinde böyle öreceğiz. Geçirdiğim ipin üzerinde. Tam gösteremiyorum. Şöyle. Bunları aynı ördüğüm gibi takıyorum. Yani yalnız orlon ip değil, o geçirdiğim iğnenin ipliği. Şöyle. Bunlar boşta kalacak. Bu geçirdiğim ipliği öreceğim. Ne için? Çünkü bu ipliği tekrar işim bittikten sonra çekeceğim ve ökçesini yapmış olacağım arkadaşlar. Bir tanesini de takayım. Şöyle, pardon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, şöyle 9. Evet. Aynı örmeye devam edeceğim. 8 ikisi de böyle. Bak burası normal geçirdiğim ip, burası öyle. Ördükten sonra işim bitince ökçesinin ipini bunu çekeceğim. Tekrar şişlerimi takıyorum. Aynı taktığım ilmekler geri çıkmış oluyor. Oradan da ökçeyi devam etmiş oluyorum. Umarım güzel anlatabilmiştirim. Gerçekten çok güzel oluyor. Çok pratik oluyor. Yapabilirsiniz. Çok bir zamanınızı almaz. Gerçekten harika.